Emin Çölaşan seçim tarihi verdi. AKP bir taşla iki kuş vuracak. Emin Çölaşan seçim tarihi vererek, AKP iktidarı bir taşla iki kuş vuracak yorumunda bulundu. Sözcü yazarlarından Emin Çölaşan, haziran ayında yapılması planlanan seçimin bir ay öne çekileceğini, 14 Mayıs'ta gerçekleşeceğini yazdı. Çölaşan, seçim 14 Mayıs günü yapıldığı takdirde AKP iktidarı bir taşla iki kuş vuracak. Hem Adnan Menderes sömürüsü, hem de Ramazan nedeniyle din sömürüsü dedi. Emin Çölaşan'ın bugünkü köşe yazısının ilgili kısmı şöyle. Sevgili okurlarım, ben kulislerde gezinen, edindiğim doğru veya yanlış bilgilerle ve komplo teorileriyle ilgilenen bir gazeteci değilim. Ancak bu kez kulağıma ciddi bir sızıntı geldi. Üzerinde durulmayacak gibi değil ve hemen özetliyorum. Geçtiğimiz günlerde partisinde yapılan bir toplantıda seçim tarihi konuşulurken Recep Bey soruyor, 14 Mayıs desek bir sorun olur mu? İtiraz edecek halleri yok ya, çok iyi olur diyorlar. Niçin 14 Mayıs 2023? O tarihin önemli bazı özellikleri var, diye devam eden Sözcü yazarı, şu ifadeleri kullandı. İlki, Demokrat Parti Adnan Menderes 14 Mayıs 1950 seçimlerinde iktidara gelmişti. Yani çok partili hayata geçişin simgesi. Bu tarih kabul edildiği takdirde bol bol Menderes sömürüsü yapılacak, onun idam edilmesi yeniden gündeme taşınacak, ruhuna dualar edilecek falan filan. İkincisi ise daha da önemli. 14 Mayıs 2023 tam da Ramazan ayı sonrasına denk geliyor. Ramazan, 23 Mart Perşembe günü başlayacak, 20 Nisan 2023 Cuma günü bitecek. 21, 22 ve 23 Nisan günleri bayram. 14 Mayıs seçim günü olarak kabul edildiği takdirde, seçim Ramazan'dan kısa süre sonra yapılmış olacak. Bunun anlamını her Türk seçmeni iyi bilir, Ramazan boyunca her türlü din ticareti ve din sömürüsü başta iktidar partisi olmak üzere siyasetçi takımı tarafından bol bol yapılacak. Siyasete alet edilen iftar şovları, sahur gösterileri, abdestsiz namaz kılmalar da aynen öyle. Böylece Türkiye'de seçim öncesinde tam bir din iklimi yaratılmış olacak. Bunun anlamı şudur. Seçim 14 Mayıs günü yapıldığı takdirde AKP iktidarı bir taşla iki kuş vuracak. Hem Adnan Menderes sömürüsü, hem de Ramazan nedeniyle din sömürüsü. Seçim çalışması yapmak için tercih edilecek çok iyi ve uygun bir zamanlama.